Şuralarda bir yerde bir minnoş var, görüyor musunuz onu? Dur. Aa, artık görmüş olmanız lazım şurada. Minnoşumsu. Neyse. Gidip rahatsız edecektim ama hiç beni rahatsız etme diye bak o yüzden gitmeyeceğim. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, ben bir e, kod hazırlattırmıştım şeye. E, Cursor'a değil, ChatGPT'ye hazırlattım galiba. Onu birlikte denemek istiyorum sizinle. Ee, bir WhatsApp yapalım istiyorum. Daha sonra, daha önce sizlerle şey yapmıştık galiba. H T M L, C S S ile WhatsApp'ı yazmıştık. Gerçi şu an o template'i bulamıyorum. O yüzden kullanamayacağım ama e, bir real-time messaging olan bir e, mesajlaşma sistemini sizinle birlikte yapmak istiyorum. Daha önce böyle bir sistem kullandım. Nasıl yapıldığını biliyorum. O yüzden yapay zekayı da yardım alarak, yanıma yardımcı alarak böyle bir kod hazırladım. Ama ben daha önce çalıştırmadım. O yüzden e, daha önce çalıştırmadım. O yüzden sizinle birlikte bunu deneyeceğiz. Daha önce de dediğim şeylere uyuyorum ki o yüzden yalancı çıkmayayım kendi sözlerimde. Evet arkadaşlar, şimdi gerçek zamanlı mesajlaşma dediğimiz şey, sen bir mesaj gönderdiğin zaman bunun e, karşı tarafa ulaşmasını anında ve minimum gecikme ile ulaşmasını bekliyoruz. Ve bunlar e, sıradan H T T P istekleriyle yapamayız. Neden biliyor musun? Çünkü bir H T T P isteğinin çalışma mantığı şöyle: bir işi ona geldiğinde bu işi yapıyor, bitiriyor ve daha sonrasında kapanıyor. Ama benim istediğim şey bu değil. Benim istediğim şey e, açık kalan bir bağlantı istiyorum sürekli ve bu kanal üzerinden ben haberleşmek istiyorum. İşte burada araya web tek, e, WebSocket teknolojileri giriyor ve burada WebSocket tek, e, WebSocket dediğimiz şeyin aslında yaptığı şey, WebSocket dediğimiz teknolojinin aslında yaptığı şey, e, client ve server arasında bir bağlantı kuruyor ve bu bağlantının sürekli açık kalması sayesinde ben hem e, bir içeri bir haber gönderebiliyorum hem de oradan bir haber alabiliyorum. WhatsApp'ta bu teknoloji kullanılıyor. Hatta Slack'te, Discord'da, Google veya YouTube Chat'te bile bu teknoloji kullanılıyor. Tabii ki araya başka teknolojiler daha girebilir ama biz en basit, e, en sade haliyle WebSocket kullanacağız ve bunu bugün sıfırdan birlikte yapıyor olacağız. Hatta e, şimdi direkt videomuza başlayabiliriz. Şimdi kodlama kısmına geçiyoruz efendim. Dur, ekran kaydımı başlatayım. Bakalım Cursor var mı? İndirdim mi? Şu an Cursor var ama şu an Cursor'ı şey olarak kullanmayacağım. Request kullanmayacağım. Burada bir şeyler denemiştim. Trendyol Scraper yapmaya çalışıyordum ki yaptım da bu arada ama size göstermeyeceğim tabii ki. <laughs> Çünkü iş için yapmış olduğum bir şey değil. New Window'de kapat şunu. Terminalimizi açalım. Bu arada şirkette artık Mac'imi kullanmayı bıraktım. yüz doksan iki ne lan?
yüz doksan iki ne bilmiyorum, orada yazıyor, anlamadım. Ee, benim Python'ım var değil mi? Bir ona bakayım. Python'ım sürüm, Python'ım var da Python'ımın sürümü kaç? Ee, Python üç diyelim. Heh, üç nokta dokuz varmış, güzel. Aslında upgrade edebiliriz ama şimdilik dursun, sıkıntı değil. Ee, L S desktop diyelim. Umarım klavyemin sesi sizi rahatsız etmez. Mkdir, mkdir ama. E, hmm, mkdir, mkdir. Şimdi e, bir folder yaratacağız. E, ne diyelim? Real, real time messaging. Tamam. Sonra buna gidelim. Ay, L S desktop yazmışım. Ben bunu yanlış yerde oluşturdum. Şimdi tekrar e, silelim bunu. C D desktop de. Hı. C D yapmamış mıyım? Yapmamışım. Ee, aynı komutu tekrar çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Şimdi real time messaging dosyamızın içine gidiyorum. Bu arada ne dedim? Şirkette artık kendi Mac'imi kullanmayı bıraktım. Ee, bir tane şirketin verdiği bilgisayarı kullanıyorum şu anda. Ee, New Window değil ya. Open Folder yapacaktım. Orada da şu anda Linux kurulu. O yüzden komutlarla öğrenmeye çalışıyorum ben de. Ya komutları zaten biliyordum da hani aşina olabilmek için sürekli yazmaya çalışıyorum. Terminal kullanmaya çalışıyorum. Evet, şimdi çok güzel. Bir tane dosya oluşturacağız, tamam mı? O dosyayı da e, touch ne diyelim? E, app py diyelim. App py dosyamız geldi, gördünüz mü? Bunu şeyde yapıyor olsaydım mesela, işte hiçbir şeyin olmadığı, hiçbir şey dedim, bir G U I, bir arayüzün olmadığı bir yerde yapıyor olsaydım buraya nano app py yazacaktım. Şimdi şurada hem FastAPI de kullanmışız bu arada. Bakayım. Kodu inceleyeceğim. FastAPI ve sadece in şey var. Hatta şuraya bir tane şey de kuralım. Bir virtual environment da kuralım. Virtual environment için pip'imiz kurulu. <laughs> Pip ne ya? Pip int. Pip paketimiz kurulu mu? <laughs> Ona bakayım. Pip install virtual. Göreceğiz şimdi çalışacak mı? Evet, çok güzel, pip yokmuş. Gidip pip kuralım. Onu da şurada soracağım bu arada şeye. I want to install pip package. Please. Can you do that? Dedik.
Ne diyor? I can help you install pip packages. However, I noticed that your current workspace has an A P I file which uh, suggests you might be working with Python. Let me first check what's in your current directory and then help you install the pip package you need. Uh, the, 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 the circle. I want to install just one. Ah, just one. No install pip. İşte bazen böyle çok uzatıyor var ya, sinir oluyorum. No install pip diyorum yani. Başka bir şey istemiyorum senden şu anda. Böyle yazıyormuşuz. Yok işte kardeşim, sana yok dedim. Aa, var mı? Upgrade diyor. Pip üç mü yazmam gerekiyordu aslında şuraya? Şu an sadece upgrade etti. Pip varmış zaten. Ee, burada niye böyle şey? Could not find that satisfies the requirement V M. Ee, no matching distribution mu? A virtual env var ama. Bunu şöyle yazalım bakayım. Anlamadım. Bir, ha, daha virtual env kurulu değil, pardon. Ama pip install virtual env yazdım. Ama V M yazmam gerekmiyordu. Yanlış yazdım. Söylesenize, niye söylemiyorsunuz? <laughs> V M yazmamam gerekiyordu. V M neden yazıyorum? Virtual env boşluk V M yazdığımda şey oluyor işte. Sanal ortamı oluşturmuş oluyorum bu sefer. Şimdi yazabilirim. Virtual env V M ama dot venv yazalım. Aa, onu da mı yanlış yazdım? Aa, böyle oluşturmuyor muyum normalde? Böyle oluşturuyordum. V M mi yazmam? Allah Allah. Çok ilginç arkadaşlar. Virtual env V M yazınca oluyordu bu. O zaman şöyle yazalım. Python üç M virtual env V M. Böyle olması lazım. Oldu galiba. Tamam, şimdi sanal ortamımızı aktif ediyorum. Şu an çok yavaş yazıyorum bu arada. Ama siz de benimle birlikte yapın diye böyle bir şey yapıyorum. Sonra Özge abla çok hızlısın bilmem ne, işte hiçbir şey anlatmıyorsun falan olmasın. Ee, şu an e, neden sanal ortam kuruyorum bu arada? Yani benim bilgisayarımdaki dependency'lerle karışsın istemiyorum. Gerçi şu an daha bilgisayarımı yeni sıfırladım ama olsun. <laughs> Şimdi FastAPI kullanacağım dedim. Of. Ay, burnum kaşındı. O yüzden pip install FastAPI diyeceğim.
Kur bakalım FastAPI'yi. Yanlış mı yazdım? üç L'li yazmışım. Niye söylemiyorsun? Niye söylemiyorsun? Ee, sildim. FastAPI kuruyor şimdi. Ee, requirements da oluşturalım. Ee, daha sonra bunu ben ne yapayım? GitHub'a yükleyeyim. Siz de oradan denemek isterseniz bakarsınız. Çok basit bir şey olacak. Bakalım. Yani burada yazdığı şey umarım yardımcı olur bana. Ee, deniyoruz şu an. Ee, FastAPI'den başka bir şey kullanmamış. Sadece FastAPI kütüphanesini kullanıyoruz. Evet, şimdi yazmaya başlıyoruz. Öncelikle importlarımızı yapalım. From FastAPI. Şurayı kapatacağım. Daha burayı kullanmak istemiyorum çünkü. FastAPI import FastAPI, tamam. Ee, sonra WebSocket'i kullanacağım. Neden? Çünkü real time messaging yapıyorum. WebSocket disconnect'in de olması gerekiyor. Çünkü bir yerde bu bağlantı kapanıyor. Mesaj geldiği zaman, yani mesajın gitmeye karar verildiği zaman açılması gerekiyor. Ee, H T M L response'u da göndermem gerekiyor. Çünkü response'ları göndereceğim. Bir de static files kullanmışız. Ee, bir index H T M L dosyam var. Onunla birlikte sanırım bir arayüz de hazırlamış bana ChatGPT. Bu arada yazdığım kodla ilgili hiçbir fikrim yok. Sadece birlikte neler olacak göreceğiz. Ben dedim ki böyle bir video hazırlamak istiyorum. E, o yüzden bana böyle bir kod hazırlar mısın real time messaging ile ilgili? E, o da hazırlamış. Bakıyoruz şimdi. Static files. Import static files. Şimdi bir app oluşturuyoruz buradaki gibi. Tamam mı? App'i oluşturduk. Ee, app'i oluşturduğumuz zaman heh, şurada zaten kendi önerdi bu arada bak. Ee, bu statik, yani FastAPI'de statik dosyaların görülmesi için app'e şöyle mount etmem gerekiyor. Statik U R L'ini vermem gerekiyor. Ve şurada bir statik folder'ımın da olması gerekiyor. Terminal kullanıyoruz. Artık neredeyse git komutlarımı bile oradan yapıyorum. Çünkü normalde hep ben şuradan yapardım. Burası çok daha kolayıma geliyor çünkü. <laughs> ee, static diyelim. Ee, touch C, dur C D değil. Touch static e, dosyamızın adı index H T M L olacak. Onu da yazalım. Onu da yazdık. Bakın buraya hem statik dosyam geldi hem de index H T M L dosyam geldi. Sen hiçbir şey kurma istemiyorum. Şimdi bak kendi kendine burada uyduruyor bir şeyler. Dur hele, ben daha bir şey yazmayacağım. Bekle. Ee, şimdi burada ben yavaş yavaş gidiyorum. Önce bir Active Connections'ım olacak. Çünkü bir WebSocket oluşturuyorum ve WebSocket'ler e, çok fazla olabilir. Birkaç tane olabilir ve aktif olanların belli bir listede tutulmasını istiyorum. E, daha sonra hatta sizinle birlikte şey yapabiliriz. Şunu, şunu sil. E, şimdi bir proje yaptık ya. Bu projenin e, anlamak istiyorum. Yani şu an mesela hiçbir şey bilmeyen biri olarak gelip buraya şey diyeceğim. Bu kodlar niye işe yarıyor? Baştan sona incele ve bana bunun neye yaradığını anlat diye öncelikle Cursor'a soracağım. Bunu size de göstermek istiyorum. Şimdi e, bir endpoint oluşturmaya başlayabiliriz artık. App get diyoruz, tamam mı? Ama başına şey koymamız lazım galiba. At koymamız lazım. App nokta get Slash tamamlamayacağım. Ben yavaş yavaş yazmak istiyorum. Ne demişiz? <laughs> Ee, öncelikle şey, hani bir indeks sayfasının gelmesini istiyorum ya, o yüzden e, root e, U R L'ine direkt o index H T M L'i basacağım bir şey hazırlıyorum şu an. E, async yapıyoruz bunu. E, neden async yapıyoruz? Bunlarla ilgili bir video daha çekmek istiyorum. Buna o zaman birazcık değinmek istiyorum aslında. E, ne diyeceğiz? With open statiğin içindeki index H T M L ama dostum. Öneriyorsun bari onu da öner hani. E, statik dosyayı açtırıyoruz. R modunda açtırıyoruz. Reading çünkü ve encoding olarak U T F sekizde verelim ki dosyamız bozulmasın. Ve evet ve evet ve evet şurada return e, H T M L response dönsün istiyorum. E, content'inde de bu okuduğum dosyayı veriyorum. Sonrasında bir WebSocket oluşturuyormuşuz. Çok güzel. E, at WebSocket W S. Genelde şu şekilde kısaltması olur. E, yazalım bakalım. Async def WebSocket endpoint. Yine async yapıyoruz. Çünkü bunların hepsi async gerçekleşmesi gereken işlemler. Çünkü birini atacağım. E, async olduğunda ne oluyordu? Bir işlem yapıyordum. E, onun bitmesini beklemiyordum. Yani ben orada bir fonksiyon içerisinde o nereye gidiyorsa yapıyor. Yani nereye gidiyorsa gidiyor. Bir orchestration var orada. Orchestration'la koreografi ile ilgili de ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Umarım az öncekini doğru söylemişimdir. Çok emin değilim çünkü hala öğrendiğim bir şey. Ama sanırım orchestration oluyordu. E, WebSocket endpoint dedik. Burada bir WebSocket nesnesi almam gerekiyor. Çünkü WebSocket oluşturuyoruz. Tamam mı? Oluşturduk. Ee, daha sonra bu WebSocket'i e, accept ediyoruz. Çok güzel. Ee, daha sonrasında accept ettiğim e, WebSocket'i ben Active Connection'ın içine ekliyorum. Şunu sileceğim ama. Sildik. Yazalım bakalım. Şimdi bir try except içinde bir komut yazacağız. Burada da ne oluyor? Ee, WebSocket'in içinden gelen datayı okuduğum bir şey var. Yazalım bakalım. Ee, try while true oluyor. Neden? E, çünkü ben orada bir WebSocket connection açılıyor ya. O yüzden e, orada e, bu mesajın hemen kapanmasını istemiyorum ve beklemem gerekiyor. O yüzden burada mesela while true'yu kurmas, koymasam çalışmaz. Yani sadece bekler yani. Sadece bekler sanırım. Cevap vesaire gelmez. Çünkü bir kere çalışmış oluyor sanırım o yüzden. Ee, bunu da Cursor'a sorarız. Emin olamadım şimdi.
E, receive text dedik. E, tamam. Gelen mesajı da buraya yazdırdık. Tamam. E, daha sonrasında bir hata gelirse WebSocket Disconnect'ten Active Connections'tan kaldırıyorum bu WebSocket'i. Daha sonrasında da WebSocket'i e, kapatıyorum. Ama buradaki ChatGPT'nin yazdırdığı kodda bırakmamışız. Ay kaldırmamışız. Kapatmamışız. Yanlış söylüyorum. E, Active Connections WebSocket Remove. Tamam. Buraya kadar okey her şey şu an. Artık index H T M L'imize gidebiliriz. Index H T M L'de de tamam. WebSocket, hatta şuraya şey diyelim. Gerçek zamanlı chat diyelim. Türkçe yazalım. Ee, WebSocket. Şuna da ne diyelim? Python WebSocket chat. Arkadaşlar bir şey daha diyeceğim size. Ben şu an T D D öğreniyorum ve T D D ile birlikte artık iş yerindeki iş geliştirmelerini yöneteceğiz ve yapacağız. O yüzden zorlanıyorum tabii ki de. <laughs> Ee, ve bunu öğrendiğim zaman bunu T D D ile birlikte sizinle de kod yazacağız. Şu anda dediğim gibi öğreniyorum. Ama böyle yaklaşık bir iki ay sonra sizinle birlikte oturur T D D yazarız. Başlayalım şimdi. Bir input'umuz olacak, bir butonumuz olacak. Daha sonrasında da mesajların listelendiği bir e, mesaj listesi <laughs> olacak e, diyelim. Input. Bunu düzeltiriz. Mesajınızı giriniz falan demiş. Tamam. E, I D verelim bir de şuna. Vermişiz zaten message input. Burada da böyle yazmışım. Tamam. E, bir tane buton oluşturacağız dedik. Send button. Tamam. E, on click'ine de send message diye bir fonksiyon veriyormuşuz. On. Güzel. E, bunu ul yapmıştık ama az önceki ChatGPT örneğinde. Uş. Uş. Neler oluyor? Ee, tamam. Ee, messages dedik. Bu da tamam. Ee, script'e geldik şimdi. JavaScript ile birlikte bu WebSocket connection'ını almam gerekiyor. Hadi bakalım. Evet. Şimdi const diyorum ki const V S, yani WebSocket'imi burada açıyorum. New web, dur boşluk bırakmam lazımdı. WebSocket. Aynen. E, localhost sekiz bin çünkü zaten FastAPI default'ta sekiz binde çalışıyor. Bu da tamam. E, şimdi mesajları dinleyeceğimiz alana geliyoruz. E, V S on no yazdım ama. On message equals dinliyoruz şimdi, bir event var. Tamam mı? Tamam Özgeciğim. Aa, bu niye böyle oluyor?
Aa, dur. Tamam. Ee, bu event'in içine gelen mesajları dinleyeceğiz şimdi. Const messages diyelim. Document nokta get element by I D messages. Messages dediğimiz yer tabii ki de şuradaki bu listenin içindeki messages'tan bahsediyoruz. Bunun I D'sini niye aldık bilmiyorum mesela. Ha, sanırım şey için e, o yani buradan gelecek olan, aynen buradan gelecek olan listenin içindeki li'yi alıyorum, yaratıyorum ve onun içine event'ten dinlediğim datayı ekliyorum. Daha sonrasında da bu messages yani ul'a yeni bir e, li ekliyorum. Bunu o yüzden yapıyorum. Bunu sileceğim şimdi. E, çünkü ben yazmak istiyorum. Şimdi messages'ın içine li'yi ekledik. Noktalı virgülümüzü koyalım. Ben yazacağım. Function send message. Tamam mı? Doğru yazdım mı? Yazdım. Bu niye böyle? Normalde böyle miydi? Yanlış yapıyormuş. Function send message. Güzel. Şimdi const message input. Şimdi message input'umuzun I D'sini aldık. Nereye gönderiyoruz? Ee, WebSocket'e gönderiyoruz. V S nokta send message input value message input'u e, tekrar e, boş string'e dönüştürüyoruz ve böyle bir şekilde yapmış oluyoruz. Yani mesajı gönderdiğim anda yüzde beş şarjım kalmış şeyin. Ee, onu da şarja takayım. Birazdan geleceğim. E, bunu taktım. Bunu taktığımda ne ya? İşte bunu yaptığımda mesaj gönderdiğim anda o mesajın içindeki input'um silinsin. Onu istiyorum. E, şimdi bunu çalıştıralım. FastAPI run dev'di galiba. FastAPI kendi içinde Uvicorn'la çalışıyor bu arada. E, o yüzden Uvicorn'u özellikle koymama gerek yok sanırım. Ya da Python. Bu hatayı niye alıyorum ya? Niye bilmiyorum. Python üç F P Y diyeceğim. Ee, invalid syntax mi? Aa evet, yanlış koymuşum. Buraya koymayacaktım. Keşke gerçek hayatta da böyle hatalarım olduğunda şurada bir yazıcı <laughs> falan çıksa da söylese. Ee, niye çalışmadı? Çok güzel. Dıt dıt dıt. Soralım cursor'a. Çalışsın kole. Why my pro dur, why my program demeyeyim. Run the code I wrote diyelim.
sıfır byte mı? Ha, ben bunları kurmamışım. Yok, Fast A P I kurdum da Uvicorn'u kurmadığım için şu an sıkıntı çıkarıyor olabilir belki. Bakayım. Yok, yine çalıştırmadı. Ben diyelim şuna. Kendi çalıştırsın bakalım ne yapacak, merak ettim. Tamam. Bu nerede? Var zaten bunlar. Skip de. Anlamadım. Şarjım bitiyor. Kapanacak birazdan. Şöyle mi çalıştırmam gerekiyormuş? Hah, çalıştı şimdi. Bakalım. Şurada. Az önce yazdığımız o inputları görmemiz lazım burada şimdi. Evet. Hi. Enter'a basınca gelmedi. E, hiçbir yere yazmadı ama. Hello. Gönder. Şurada şeye bakacağım bir dakika. Network'e gel. Ee, socket'e gel. Bakayım burada bir şey gidiyor mu? Hi. E, hiçbir istek, istek atmıyor. Reload page'de. Messages. Hello. Evet, buraya hiçbir şey gelmiyor. Niye gelmiyor? dört yüz dört not found diyor. Niye? Var ama. Hmm, dur bunu da Cursor'a soralım. Why I'm getting this? 'Cause I wrote this endpoint. Ay. Ay çok hızlı yazdı, görmedim. Ee, ne diyor? Localhost V S. Hmm, localhost'ta e, doğru böyle ama. Ne diyor? Yok. Ben şunu şarja takayım bir dakika. Arkadaşlar kameranın şarjı bitti. O yüzden buradan devam ediyorum. Şimdi zaten burada hata mesajı yazıyormuş aslında. Ben görmemişim. Diyor ki e, WebSockets'i veya V S Proto'yu kur. Bunlar zaten WebSocket için gerekli kütüphaneler. Ben onu kurmadığım için sorun oldu. Hatta buraya bir requirements dosyası hazırlamak istiyorum. Freeze böyle yazıyorduk galiba. Requirements nokta txt. Çünkü siz de yazarken şey yapmayın yani hani zorluk yaşamayın. Bu kütüphaneleri direkt kurduktan sonra direkt çalışsın. Daha direkt şey diyelim tekrar ama Ezan okunuyor, o yüzden çok konuşamıyorum. Sesim gelmeyecek zaten. Tamam. Şimdi hepsi kuruldu. Güzel. Ee, hadi gidelim bakalım tekrar çalışacak mı? Hi. Enter'a basınca gitmiyor. Çok sinir bozucu. Ama dur, yenileyelim önce. Ay benim burası açıkken olmuyordu galiba ya. Ay yok. Burası açıkken olmuyor değil. Çünkü daha <laughs> programı başlatmadım. Heh, Uvicorn'la başlattık app'imizi. Hatta buraya bir readme de yazdırayım ya. Please eh, write read me for this project. Nasıl görünsün? Fancy görünsün mü? In fancy. <sighs> Hmm, okey. Sen onu yaza dur. Biz gidip test edelim. Kontrol R yapalım. Yeniden başlasın. Ha, bu sefer bak finished yazıyordu az önce burada statusta. Şu an yüz bir diyor. Demek ki WebSocket'imiz çalışıyor. Hi diyelim. Bakalım gelecek mi? İyi, geldi. Bak burada hi dedi. Mesaj alındı. Hello. Dur. Hello world. Bak buraya geldi yine hello world. Şimdi bunu bugün mü yapsak emin değilim. Hatta bunu bir ikinci videosunu, part ikisini çekelim. Bunu burada gerçek iki kişi konuşuyormuş gibi yaptıralım he. Ne dersiniz? Bence olur diyeceğinize eminim. Ee, bunu bugünlük burada bırakalım. Ama bu videonun gelişini çok fa-, ben bir bunun bitmesini bekleyeceğim. Ee, tamam, bunu yaptık böyle. Çok güzel oldu bu arada. Çok tatlı oldu. Bu şu an part bire olsun. Review next file diyelim. Ee, bunlar ne? Güzel. Real time communications feature'larımızı yazmış burada. Ee, Fast A P I ile yazdık. Ee, web support desteğimiz var. Ay, WebSocket support desteği var. Responsive design. Allah'ım ne responsive'lik var. Hatta geri kalanını Cursor'a yazdıralım mı şimdi? Simple installation and configuration. Active connections. Track and manage multiple client connections. Neden var bu biliyor musun? Çünkü monitör etmek istiyorum ben. Hatta buralara eklemedim ama buraya logger'lar eklememiz lazım. Şuna bakalım. Prerequisite, pre, prerequisites de ise e, bizim işte şeylerimiz var. E, projeyi nasıl çalıştıracağımız var. Before you ensure e, Python üç nokta dokuz or higher veya pip package'ını kurduktan sonra diyor ki artık bunları klonlayabilirsin. Ee, çok güzel anlatmış burada. Projenin yapısını falan da göstermişiz. Çok güzel, çok güzel. Muhteşem. Projeyi nasıl çalıştıracağım yazıyor mu peki? Heh, tamam, o da yazıyormuş. Burada başladıktan sonra artık localhost'uma geçebiliyorum. Tamam.
Tamam. Buradaki, buradakilerin hepsini yazmadım bu arada. İsterseniz siz de contribute edebilirsiniz diye buraya bir şeyler yazmış. Güzel. Tatlışko. Tamam. Tamam. Accept diyelim. Şimdi bunu bugünlük burada bırakalım. Ee, şu ezan da bitsin, bekleyelim. Ee, şimdi bitti galiba. Ee, burada WebSocket Connection'ım açık. Ee, kapatmadım hala. Ee, çünkü sanırım emin olmamakla birlikte galiba kendisinin bir timeout'u vardı. Kullanmadıktan sonra kendi otomatik olarak kapanıyordu gibi hatırlıyorum ama çok da emin değilim. Ee, bunun geri kalanını şu an burası part bir olsun. Part ikisinde ise biz bunu gerçekten bir çok ses var. Ee, bunu gerçekten artık bir WhatsApp e, arayüzüne de dönüştürelim. Orada gerçekten iki kişi mesajlaşıyormuş gibi görünsün mesela. Tatlış tatlış konuşsunlar. Ne diyorsunuz? Bence olur diyorsunuz. Part ikisini ne zaman yapalım? Yani bu videonun bir iki gün sonrasında görüyor olacaksınız. O yüzden endişeniz olmasın. Ben bunu niye yapıyorum falan diye. Neyse, amacımız buydu. Bunu görmekti. WebSocket'i kullanmaktı. Şimdi ikinci tarafta da artık iki kişinin gerçekten konuşmasını sağlayalım. Ne dersiniz? Bunu görmek istiyorsanız beni izlemede kalın arkadaşlar. Evet, bu videoyu buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Ee, o yüzden beğene basmayı unutma. Bence buraya kadar izlediysen beğenirsin, beğenmişsindir de diye düşünüyorum. Ee, kanalıma da abone olmuşsundur hala. Ve istiyorsan beni Instagram'dan da takip edebilirsin. O da şuraya buraya bırak. Konuşamadım. Onu da şuraya bir yere bırakayım. Özgeloji nokta dev hesabından beni Instagram'dan da takip edebilirsin. Orada da paylaşımlarım devam ediyor. Evet, sizleri çok seviyorum. Daha sonraki videolarda görüşürüz.